Selamünaleyküm değerli dostlar. Bitkilerle çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda bitkilerin gücünü sizlerle paylaşmak için bazı şeyler göstereceğim. Şu görmüş olduğumuz şişemiz. Şu etrafı mika dediğimiz sert bir tabakadan oluşur. Şu basma yeri yumuşak bir tabakadan oluşur. Aynı mika ile kaplanmış durumda. Görüyorsunuz şişemiz. Şimdi saklama kaplarımızı özellikle cam şişeleri seçiyoruz. Defne yaprak yağı çok güçlü bir yağdır. İçindeki etken maddeler gerçekten harikulade güçte. Bir de taş nanesi. Dünyada eşi benzeri yok. Yani böyle bir yağa ben rastlamadım. Ve bunu ilk çıkaran biriyim diye düşünüyorum. Görüyorsunuz şu şişe. Bu şişe aynı bunun gibi ambalajdı. Ne hale geldi? Yaprak yağını koyduk. Sabah baktığımızda görüyorsunuz bu şekilde paramparça etmişti. Arka kısmını görüyorsunuz. O kısım şu kısım. Bakın bu tamamen yanmış resmen. Görüyor musunuz? Paramparça olmuş. Mika paramparça olmuş. Bakın. Şuna bak. Lastik gibi içini parçalamış. Kabuğu kırmış ve eritmiş. Ya bu da o kadar güçlü bir malzeme. Yani bitkinin içindeki etken maddenin gücünü anlayın. Elhamdülillah. Güce bak güce diyoruz.